Ya bugün aslında bir markanın bir modelinin videosunu çekecektim. Bayiye gittim. Hadi söyleyeyim hangisi olduğunu. Işıldar'ın Apache Pusat 100 cc modelini çekme niyetindeydim. Ama ve lakin şu anda ellerinde motor yokmuş bayide. Yarın gelecekmiş. Hatta bayinin sahibi de dedi ki abi dedi sana dedi güzel dedi bir tanesini çalıştıralım ama turda at dedi. Nasıl gittiğine de dedi bakarsın. Şimdi o video yarın öbür güne kaldı. Ben de dedim ne yapayım ne yapayım, yine bir SSS videosu yapayım dedim. Sıkça sorulan sorular. Bu yani biraz bilgilendirme videosu. Evet aslında SSS videosu. Bu arada bir alt geçitten geçiyorum. Ben kendi sesimi zor duyuyorum ama size nasıl geliyor bilmiyorum vallahi. Az geliyor mu, gürültülü mü geliyor? Neyse bak böyle bıçkın kardeşlerimiz de var. Ang diye giden. Biliyorsunuz vitesli ile benim pek aram yok. Ben otomatikçiyim. Neyse konuya gelelim. Şimdi böyle zaman zaman bu yorumlarda ya da bana sorulan sorularda böyle karşıma çıkıyor. Abi işte motor aldım 300 kilometrede, 500 kilometrede. Bu 50 cc'lerden bahsediyorum ben tabii size. Eskiden şu kadar sürat yapıyordu, artık yapmıyor. İşte kalkışı zayıfladı, yavaşladı. Şöyle oldu, böyle oldu. <clears throat> Şimdi ben de bu konuda size bildiğimi, çünkü biliyorsunuz kanalı takip edenler benim de bir sene boyunca 50 cc karbüratörlü bir scooter kullandığımı hatırlayacaklardır ve bileceklerdir. Piyasadakilerin çoğu bugün karbüratörlü 50 cc'lerin. Daha işte böyle son bir senede belki enjeksiyonlu modeller çıkmaya başladı. Aynı modelin karbüratörlü versiyonu var, enjeksiyonlusu var, elektronik karbüratörlüsü var. Şimdi biz karbüratörler üzerinden konuşacağız tabii. Abicim hadi bak ışık gidiyor. Biraz daha hızlan, gözünü seveyim. Kaçırmayalım. Ya bir insanlarda tuhaf bir huy var. Yeşil de böyle geçerken iyice yavaşlıyorlar, yavaşlıyorlar. Oradan da sayaca bakıyor. 5, 4, 3, 2. Tam sarı yanacakken basıyor geçiyor. Arkadan gelenler arkadan gelen geçmesin der gibi. Siz kalın kardeş, en son ben geçeyim der gibi. Yani böyle tuhaf bir huy edinmiş insanlar. Ya yeşilde hızlıca geç. Niye yavaşlıyorsun? Bak yine konuyu dağıttık. Şurada izleyiciye 50 cc'nin ayarlarıyla ilgili iki kelam bilgi vereceğim. Yine gitti. <clears throat> Her zamanki klasik halim biliyorsunuz. Ben her zaman yaparım bunu. Neyse.
Şimdi karbüratörlü 50 cc sadece scooterlarda değil bu. Yani motosikletlerde de var, 50 cc'nin üzerinde de var. Ama biz 50 cc bazında konuşalım. Bazı ayarların dönemsel olarak yapılması gerekir. Şimdi bu ayarların dışında bir de tabii benzin olayı var. 50 cc'nin canı o kadar ufak ki. Zaten tek silindirli bir motor. 3-3,5 bilemediniz 4 beygirde bir gücü var motorun. Benzindeki kalite ya da kalitesizlik anında motorun performansına yansır gençler. Yani bu 150 beygirlik 4 silindirli bir araç olsa otomobil, dersin ki yani işte evet biraz böyle çekişinde bir şeylik var falan şöyle böyle dersin ama şimdi bu öyle değil ki. Yani tek bir silindir 3-4 beygir. Zaten yaptığı sürat yani 50-60-70 bilemedin. Zaten küçücük bir canı var. Siz eğer benzine iyisini koymazsanız içine hemen performansında bir kere fark göreceksiniz çekişinde. O yüzden <clears throat> burada marka, yani benzin akaryakıt markasından bahsetmiyorum ama iyi olanları kullanın. Bir de şey önemli. İşlek benzin istasyonlarından almaya çalışın. Yani müşterisi çok, sürümü çok olan benzin istasyonlarından alın ki sürekli o tanklarındaki benzin yenilensin. Yani size beklemiş, bayatlamış, özelliğini yitirmeye başlamış benzin ya da tankın dibindeki tortu gelmesin. Şimdi bir yandan da trafiğe dikkat ediyorum. Bak Antalya'nın huyudur bu. Lara bölgesinde sağ şerit işlemez hale gelir bazen. Duranı kalkanı park etmeye çalışanı. O yüzden herkes sol şeritten gitmek ister. Sağ şeritten gittim miydi de devamlı gözün açık olmak zorunda. Giren var mı, çıkan var mı diye. Yani benzini aynı markayı kullanmayı tercih edin. Hangi markayı kullanıyorsanız. Şimdi bana soracaksınız abi sen hangisini kullanıyorsun diye. Ben Shell kullanıyorum. Shell'in V-Power'ını seveni var, sevmeyeni var. Yani o kişinin, kullanıcının şahsi tecrübesiyle alakalı bir şey. Ben hiç bugüne kadar sorun yaşamadım ve kullandığım Daelim S3 Advance'in de performansı bence yani maksimumda. O yüzden de benzinde marka değiştirmeyi ne düşündüm, ne ettim. Ben Shell kullanıyorum V-Power. Siz Mobil diyorum, BP kullanıyorsunuzdur, Petrol Ofisi, Opet değiştirmeyin. Yani aynı markayı kullanmaya devam edin. Sürekli aynı markayı. Hatta mümkünse aynı benzinlikten alın ve bu işlek bir benzin istasyonu olsun ki beklemiş benzin koymayın motorunuza. Şimdi benzin olayı böyle. Bir de motorun iki tane ayarı var. Bu karbüratörlü 50 cc'lerde dikkat etmeniz gereken mevsimsel olarak yapılmasında fayda olan iki tane ayar var. Bunlardan biri karbüratörün hava benzin karışım ayarıdır. Onun da bilmeyenler için kısaca size özetleyeyim ne olduğunu.
Yanma odası, yani o pistonun, silindirin içerisindeki yanma odasında belli bir miktar benzin ve hava girer. Piston onu sıkıştırır. Sıkıştığı zaman bir de bujiden gelen kıvılcım çakma çat diye çaktığı zaman patlama yapar. Patladığı zaman piston oynamaya başlar. İleri geri, aşağı yukarı, aşağı yukarı, işte o patlamanın etkisiyle. Şimdi tabii bunda benzinle havanın karışım miktarı önemli. Şimdi bir fakir karışım vardır, bir zengin karışım. Fakir karışım az benzin çok hava demek. Zengin karışım çok benzin az hava demek. Zengin karışım nasıl anlarsınız? Çiğ benzin atar. Bir de gazı kestiğiniz zaman egzozda böyle pat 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 patlama sesi duyarsınız. İşte o yanmayan benzin fazla benzini attığı zaman egzozun içindeki sıcaklıkla patlama yapar. O odur. Fakir karışımda da hava çok gelir, benzin az gelir. Bu sefer motor boğulmaya başlar. Yani ikisinde de boğulma yapar da çalışmakta zorluk çeker. Yeteri benzin gelmediği zaman. Şimdi karbüratörün üzerinde bir tane bir vida vardır. Bilen biliyordur, bilmeyen de ustasına gösterir. Şimdi bu vidadan bu benzin ve hava karışım ayarı yapılır. Bunun çok ideal olarak yapılmış olması lazım ki motor randımanlı çalışsın. Bunun da mevsimsel olarak, yani yaz başında ve kış başında bu ayarın yenilenmesi gerekir ki motor mevsim koşullarına göre, hava sıcaklığına, havadaki basınca, bulunduğunuz rakıma göre, yani o ayar deniz seviyesinde yapılmıştır. Sen 2000 metre rakıma çıkarsın, motor bayılır gider. Çünkü o ayar orada tutmayacaktır artık o rakımda. Bunun gibi yani o karbüratördeki benzin hava karışım ayarının yaz başında ve kış başında yapılmasında bence fayda var. Onun güzelce yapılmasında. Onu da ustası bilir. O ayarı tutturmak yani bilmeyen bir insan için mümkün değil. Onu ustası dinleyerek yapar. İşte onun bir kuralı var. Tam sola ya da sağa çevirin, sıfır kapatın yani. Ondan sonra 2,5 tur çevirin. Ondan sonra yarım tur ya da çeyrek tur, çeyrek tur dinleyerek en motorun rahat çalıştığı şeyi bulun diye. Onun ayarı vardır. Şimdi bu bir benzin hava karışım ayarı. Bir de sübap ayarı var. Sübap ayarının da yani ben 50 cc'imde kendim bile yaptım. Hatta şeyim sentil çakım falan vardı. O 0.01 milimetre 2-3 işte onun bıçakları vardır. Araya sokarsın. Sübap ayarının da yapılmasında fayda var. Yani senede en az bir kere, bazen işte o da mevsimsel olarak yaz kış başında. Şimdi böyle ufak motorlarda bu ayarları sağlıklı yaptırmazsanız ya da sağlıklı değilse bu ayarlar bozulursa bu sefer motorunuzun çalışmasında büyük sıkıntı çıkar. Mesela bozuk sübap ayarı ne yapar? Motor sıcakken stop ettirir. Benim başıma geliyordu. Ben bir sene kullandım 50 cc'yi. Ya uzun süre kullanıyorum, kullanıyorum. Kırmızı ışığa bir geliyorum. Tak, motoru stop ediyor. Sonra normal çalışıyor bir daha. Yani Allah Allah diyorum niye falan, sonra öğrendim işte bu sübap ayarının kaçıklığından dolayı yaptığını öğrendim. O yüzden Gençler, mesela bak şimdi kışa girmeye başlıyoruz yavaş yavaş. Sonbahar geliyor. Hava sıcaklıkları değişecek. Havanın basıncı da değişir. Yağmurlar başlar. Nem oranı değişir. Her şey değişir. Yaz gibi olmaz. O yüzden ustanıza söyleyin. Bir karbüratörünüzdeki hava karışım, hava benzin karışım ayarını. Tabii o hava değişmeye başladıktan sonra, soğumaya başladıktan sonra yaptırın bunu. Bir de sübap ayarını yaptırmanızda fayda var ki motorunuz rahat çalışsın. Randımanlı çalışsın. Kesilmesin, boğulmasın. Böyle pat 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 çiğ benzin atmasın. Ya abicim hadi gözünü seveyim yürü. Ne yapıyorsun? Mağaza vitrin mi geziyorsun? Anlamıyorum ki ya. Yani şu yolda da 20 ile 30'da gidilmez ki. Bak sağ şeridi yine öldürdünüz. Bitti. Otobüsler de yanaşmaz otobüs duraklarına. Onlar da yoldan alırlar yolcularını. Falan filan. Yine söylendim. Yine serzenişte bulundum. Evet gençler, bugün böyle Apache Pusat yüzü <laughs> çekemeyince size bir SSS videosu yapayım dedim. 50 cc'nin canı ufacık. Onun bu bakımlarını özellikle ihmal etmeyin. Bir daha söylüyorum. Karbüratördeki benzin hava karışım ayarı ile. Ha bir de rölanti ayarı var. Onu da bak, o da değişir. Onu da zaman zaman rölanti ayarında ayarlayın. Onların hepsini ustanıza yaptırın. Bir de dediğim gibi sübap ayarı belli bir süreden sonra kaçmaya başlarsa ve de mevsim değişikliklerinde böyle stop etme falan olayları ya da zor çalışma olayları yaşarsanız o da sübap ayarından olabilir. Onu da ihmal etmeyin gençler. Bugünün konusu da böyle olmuş olsun. Antalya'yı bilenler benim nerede olduğumu anlayacaklardır. Bak Şimol'un oradayım, yani Lara'dayım. Bir yandan da trafiğe bakıyorum gelen var mı diye. Evet, bugünün videosu da böyle olsun. Gençler kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.